Ben de Kainat için bir şeyler yapayım diyorum ama aklıma güzel bir şey gelmedi henüz.
Özel bir gün falan mı?
Yok ya. Ailesi gitti diye biraz morali bozuk ya. Akşam bir şeyler yapalım diye mesaj attım ama daha cevap gelmedi. Bakalım setin durumuna göre haberleşeceğiz.
Evet. Kainat için de çok iyi olur.
Hmm, ben de öyle düşünüyorum.
Merhaba.
Merhaba. Pınar, Kainat'la aynı dizide oynuyor.
Hmm, biliyorum, biliyorum.
Ben geliyorum şimdi, tamam?
Kafeniz olduğunu duyunca bir gelip görmek istedim.
İyi yaptın.
Ben siz sahneleri çekiyorlar da bir uğrayayım dedim ben de.
Haberim var.
Ha, e, tabii istemezsen o ayrı. Yani çünkü ben rahatsızlık vermek istemem.
Yok, olur mu öyle şey ya? Benim sana teşekkür borcum var aslında. Sana güvenmemekle hata ettim. Senin sayende Ege'den hayat boyu kurtulmuş olabiliriz. Otursana.
Kainat Hanım, elbiseniz hazır, alabilirsiniz.
Tamam. Çok şirin bir yermiş ya burası.
Tam vaktinde geldin Memo'cum. Gel gel gel. Burada. Al bakalım. İçinde siparişler yazıyor. Bana bak, bahşiş için insanları tehdit etmiyorsun. Siparişleri teslim eder etmez hemen buraya geliyorsun, tamam mı? Hadi bakalım göreyim seni.
Ablacığım ama ben daha yeni geldim ya. Yani biraz yoruldum haliyle. Bir dinlensem.
Ay bu yaşta ne yorgunluğu acaba? Hadi bakayım soğutmadan yemekleri götür hadi.
İçecek bir şeyler alır mıydınız?
Alırım vallahi Almila. Kainat sürekli senden bahsediyor da sette. Ya bir de Şebnem var, zaten onu da biliyorum. Ben sizi televizyondan da hatırlıyorum. Kaçak gelinler olarak programlara katılmıştınız.
Hmm, evet.
Hem ben zaten seninle bir yere oturup konuşmak istiyorum.
Ne konuda pardon?
Spiritüel konulara benim merakım var da. Bildiğim kadarıyla sen de ilgilisin bu konulara.
Evet.
Belki bir gün oturabiliriz, bu konuyu konuşabiliriz.
Tabii, neden olmasın? Hatta o gün niye bugün olmasın, değil mi?
Şebnem Hanım.
Sen ne yaptığını sanıyorsun ya?
Ya tabii ki yani istediğin zaman gelebilirsin. Zaten ben olmazsam salonda Önder var. O da çok iyi bir hocadır. Çalıştırır seni.
Süpermiş.
Efendim?
Canım ya, benim işim uzayacak biraz. Akşam görüşemeyeceğiz.
Hmm. Peki tamam. Sen yine de çıkarken ara, olur mu?
Tamam. Öpüyorum seni.
Ben de.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Kainat'ın seti uzuyormuş da ona haber verdi.
Hmm.
Planınız falan mı vardı?
Evet.
Ben galiba bu konuda bir şeyler yapabilirim. Akşama kainatta üç sahnemiz var. Onları çabucak halledebiliriz.
Ya benim bir suçum yok. Yemin ederim yok ya.
Ya bir de boş yere yemin ediyorsun ya. Hayret bir şey. Ben izafetten öğrendim her şeyi. Ya üç kuruşa bizi Ege'ye mi sattın sen ya? Ya madem muhbirlik yapacaksın bunun bin türlü yolu var. F B I'yi var, C I A'yi var değil mi? Ya tanık koruma programları var. Bu mudur yani? Ege'ye mi sattın bizi? Yazıklar olsun sana ya.
Beni de kandırdı şekerim. Beni de kandırdı. Yok Ege benimle ilgileniyormuş da. Yok sana da böyle ara sıra sohbete geliyormuş da. Anladım yani Memo. Pes doğrusu, pes doğrusu sana. Yani hem yalancısın, hem sahtekarsın, hem muhbirsin, hem hilekarsın Memo. Yazıklar olsun.
Bana bak. Eğer bir daha Ege'ye laf taşırsan,
Ya asla.
bir daha ağzını kapalı tutmazsan.
Ya söz veriyorum bir daha böyle şeyler yapmayacağım. Ama ya bunu sadece siz bilseniz, başka kimseye söylemeseniz.
Ya bunu Can ya da Kainat duysaydı ya da Müfit abi duysaydı ne olacaktı? Vallahi Taksim Meydanı'nda sallandırırlardı seni. Ama ben medeni bir insan olduğum için öyle bir şey yapmayacağım. Sallandırmakla, asmakla, kesmekle uğraşmayacağım. Seni direkt kovacağım.
Nasıl ya? Kovuldum mu ben şimdi?
Evet canım, kovuldun. Sana ayrılan sürenin sonuna geldik. Hadi yallah. Hadi. Ver onları da. Terbiyesiz.
Can, bana numaranı verirsen sana haber veririm. Hem de kainatta plan yaparsınız.
Olur.
Bunun ne işi var burada be?
Bizimle tanışıp kaynaşmaya gelmiş.
Ha, merhaba Şebnem değil mi?
Evet, tanışıyor muydu?
Yok. Pınar ben. Memnun oldum.
Senin adına sevindim.
Ben şimdi çıkıyorum ama daha sonra uygun bir vakitte kahve içeriz, olur mu?
Bakarız.
Seninle uğraşacağız.
Bir şey soracağım. Hakikaten ne işi var bu kızın burada ya?
Canım dedim ya bizimle tanışıp kaynaşmaya gelmiş. Ayrıca çok da böyle tatlı, şirin bir kıza benziyor. Hiç kainatın anlattığı gibi değildi.
Ne demek kainatın anlattığı gibi değil Almila? Gayet sinsi bir kıza benziyor ayrıca. Allah. Bu Ege olayı ne oldu?
Şimdilik halloldu gibi görünüyor.
Sen yine de Ege'ye dikkat et bence.
O nereden çıktı şimdi?
Çıktı işte, bir beni dinle. Ya kafe kafe değil Dallas.
Oo! Muhbirler muhbiri ayağımıza kadar gelmiş.
Ya öyle deme İzafet abla ya.
Ne diyeyim peki Memo'cum? Ne diyeyim?
Ya ablacığım mümkünse hiçbir şey deme. Benim utancım zaten bana yetiyor. Şey yani ben bunu Şebnem Hanım'a verecektim de. Yani yapamayacağım. Ya benim yerime sen verirsin diye düşündüm.
Tamam veririm, ağlama.
Sağ ol. Yani ben gideyim o zaman.
Rica ederim bir daha böyle şeyler yaptığını duymayayım Memo'cum. Duymayayım.